Işığın Peşinde YouTube kanalında hepiniz hoş geldiniz. Arkamda görmüş olduğunuz üzere İsviçre'nin en çok ziyaret edilen Lauterbrunnen kasabasına geldik. Turistlerin en çok geldiği, herkesin görmek istediği Lauterbrunnen kasabası. Gerçekten çok güzel ama çok kalabalık. Ben Lauterbrunnen kasabasında fazla oyalanmayacağım. Buradan Wengen kasabasına çıkıp biz orada bir 6 ile 8 saat arası yürüyüş yapmak istiyoruz. Oradan da çekimlere devam edeceğim.
Üstad biletleri alıyor, harika. Allah razı olsun Üstad. Zengin adam. Lauterbrunnen'den Wengen'e Üstad biletimizi aldı. 15 dakika içinde çıkacağız yola.
Oo, tren geldi.
Çekti mi bak.
Şurası daha açık. Buradan daha iyi fotograf alırsın.
Şimdi biz biletleri en ucuz olanı aldık. Sadece Wengen'e gitmek için ama yürüyüş rotamızın üzerinde bulunan Kleine Scheidegg isimli yere kadar trenin gittiğini öğrendik. Oraya kadar kaçak kaçak gideceğiz. <laughs> Bakalım ceza yiyeceğiz mi? Dankeschön. Adam vallahi uyanmadı işe, yeminle söylüyorum. Adam biletleri kontrol etti, işi uyanamadı. Şans. Kaçak olarak yolculuğun sonuna geldik. Yürüyüş buradan başlıyor.
Burada yürüyüşe gelen insanları görebiliyorsunuz. Evet. Buradaki tabelada Wengen, aşağıdaki yazan yer geldiğimiz yer. Kleine Scheidegg yukarıdaki yazan yer. Şu anda yürüyeceğiz ve orada bir tur yapıp en son tekrar Wengen'den trenle Lauterbrunnen'e ineceğiz. Manzaramız da bu şekilde. Müthiş manzara. Bu manzaranın eşliğinde yürüyeceğiz bakalım. Çiçeklerle tek kulübe.
Adam ışığın peşinde koşuyor sürekli ya.
Çok iyi ya.
Biz yemeğin peşinde koşuyoruz, adam ışığın peşinde koşuyor.
Hadi hadi. Şu aşağıda vadide, yamaçta Mürren kasabası görünüyor. Orası da çok meşhur.
Şu mu?
Evet, aynen orada görünüyor.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
<laughs> Onu bilmiyoruz. <laughs> Burada arkada görmüş olduğunuz Nordwand duvarının, yani kuzey duvarı oluyor dağın. Onun tırmanış rotalarını görüyorsunuz. Buraya tabela yapmışlar tırmanış rotaları. Herhalde şu kırmızı 3 numara en zor olanı. Evet, böyle tırmanmışlar. 3970 metre. 2 saat yürüdükten sonra böyle bir tesis olan yere geldik. Buranın ismi Kleine Scheidegg diyorlar. Burada şöyle göstereyim. Şuradan kalkan bir tane tren var. Kırmızı tren. Buradan gidip bu dağların zirvesinde Jungfraujoch, hatta Top of Europa dedikleri. Şöyle de zaten her yerde reklamını yapıyorlar, yazmışlar. Trenle oraya çıkabiliyorsunuz ama kişi başı 160 frank, yani 1600 TL, 4 kişi yaklaşık 5000 TL gibi bir rakam tutuyor. Yani çok fazla rakamlar. Acayip pahalı ya. Isvicre yani tren, teleferik gerçekten pahalı bir ülke. Biz tabii ki o parayı vermeyeceğiz. <laughs> Başka yere gidiyoruz.
İkinci Dünya Savaşı'nın sıcak olduğu zamanlar Hitler iki tane dağcı bulunmasını istiyor ve Nordwand dedikleri şuradaki yamaçtan yukarıya doğru kuzey duvarından tırmanmasını istiyorlar reklam amaçlı. Üstün Alman ırkının üstünlüğünü kanıtlamak için. Dağcılar geliyor, arkamızda otel var. Orada birkaç gün konaklıyorlar, dinleniyorlar, hazırlık aşaması derken tırmandıkları gün 9 saatlik, 10 saatlik bir fırtına. Orada donup kalıyorlar yukarıda. Birkaç gün sonra, birkaç ay sonra indiriyorlar cenazeleri.
Evet, 4-5 saatlik yürüyüşten sonra istediğimiz noktaya geldik. Size burayı şöyle anlatayım. Şurası Mönch Dağı. Trenle çıkılan yer buranın arkasında ama fiyatı çok pahalı olduğu için çıkmamıştık. Şurada Eiger buzulu var. Bu buzul milyonlarca yıldır burada duruyor. Şurada da başka buzullar var. Arada sırada çığ düşüyor. Şu an buradayız. Burada biraz oyalanacağız. Biraz vakit geçireceğiz. Ondan sonra da geri dönüş yolculuğuna geçeceğiz. Şimdi burada bayağı bir vakit geçirdim. Yaklaşık bir, bir buçuk saattir bu manzarada oturduk. Çay kahve içtim. Manzarayı izledim. Yani buradan kopmak gerçekten zor. Şimdi buradan geri dönüp şuradan göstereyim. Geldiğim yol şuradan tekrar geri dönüp şu karşıdaki dağın arkasına geçip oradan bir gene 3 saat 4 saat yürüyüşle Wengen kasabasına geri ineceğim. Biraz önce yukarıdan göstermiş olduğum gideceğimiz yola maalesef şöyle de göstereyim, çığ tehlikesi ve taş düşme tehlikesi var diye yolu kapatmışlar. Oraya gidemedik. Şimdi sanırım yavaş yavaş geriye döneceğiz. Evet, maalesef çığla kapalı olan yerde yürüyemedik. Sonrasında mecburen geriye dönüp trenle en son Wengen noktasına geldik. Burada videoyu kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlarınızı, eleştirilerinizi, tavsiyelerinizi yorum olarak bırakabilirsiniz videonun altına. Videoyu kapatırken de sizi gün batımını beklediğim Lauterbrunnen manzarasıyla baş başa bırakayım.
Koluna bir portre alır mısın beni? Bir portre sadece.